Tamam da tamam da e, yani bu benim bikini giymemle şeyle aynı şey değil yani herhalde.
Böyle bir şeye değindim başta.
Yani biberonla süt içmekle bikini giymek aynı şey değil bence.
Ee, ben söyleyebilir miyim? Başta şöyle bir olay vardı.
He?
Hani bir dost yarışması dedim. Bir arkadaş, kardeş.
Tamam, biberonla sütün dostluğu bozan bir tarafı yok ki.
Bu konuya değineceğim. Sözümü bitireyim. Hani bu tür şeyler neticesinde insanların kabullenmeyeceği şeyler vardır hayatında ve da karakterinde.
Şey yok. Ben bilmiyordum. Ben süt içmeyi kabul... Yani ben komik olsun diye söyledim bunu.
Özür dilerim. Şimdi örnek diyelim. Bak Emrullah da şu konuya değindi. Hani bir erkeğe bikini ya dans et bile, tamam mı? Dans etmesi bile belki bazı erkekler için kabullenmeyen bir şeydir. Ki bu da ne sen kabullenirsin ne Emrullah kabullenebilir.
Yo, ben dans etmeyi gayet kabullenirim ya.
Hayır, nasıl bir dans ama? Bir dans, dansöz elbisesi giyip dans edebilir misin?
Normal bir dans. İyi de ben Emrullah